Kurabiye Gaming'den herkese bugün sizlerle Creative Şehir yapımının 8. Videosundayız. Evet, gördüğünüz gibi Mete bunu bitirdi. Evet, Enes şuna devam ediyor. Selman şurayı yapıyordu. Şu an sadece Enes var yanımda. Merhaba Enes. 8. Yarın okul var. Sınav var 2 gün sonra. Hayır, yarından sonra. 6. Bizim de. Ben korkuyorum. Hayır hayır, ben ikinci sınavda korkuyorum. Tarih. Enes de git, ezber gerekiyor oğlum. Bir kere alışsak zaten gerisi kolay. Alışmak önemli. Ben buraya ne yapacaktım lan? Ha, kütüphane. Kütüphane tamam. Hastaneye yapıyorsun değil mi sen? Yok be. Yan arsalardan birisini alsak var ya, adminden de izin alsak, şu yolu şey yapsak çok iyi olur. Tamam. Bekle, durmadı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enes bir sorun çıktı. Bir 10-15 dakikaya gelecek. Şu an ben tek tek devam edeceğim.
Arkadaşlar Enes olmayınca konuşasım gelmiyor, özür dilerim. Bir 10-15 dakika böyle kalacak. Ben burayı bitirip geleyim arkadaşlar. Bekleyin bir. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle kapattım çatısını. Giriş böyle olacak. Tepesi şöyle oldu. İçinde şimdi kitaplık şurada. Seni şuraya koyacağım. Sonra başka tamam, pardon arkadaşlar. Şöyle şundan kasa gibi bir şey içinde ne olsun? Şuna tamam, buna şey tamam. Oraya da şundan koyacağım. Şundan. Şuradan şöyle kasa. Şurada kasa var.
Şuraya şundan koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Şuraya bir tabela. Tabela diye. Gelelim şuraya. Bir dakika. Ya da manzara yapmayalım ya. Olmaz buraya. Tamam, burası böyle. Buraya böyle genel olarak yapabiliriz. Şurası Tamam şimdi oldu. Buraya bunu koyacağız. Buraya bunu. Geçelim. Buradan kartı okutacak adam. Şöyle olsun. Böyle. Buna kartı okutacak adam. Şöyle. Şöyle tamam. Son olarak böyle kartı okutacak. Sonra buradan da böyle. Böyle arkadaşlar başka. Şuraya şey. Böyle süslemiş işte.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sorun oldu. Evet arkadaşlar, şurayı da şöyle dolduralım da kitaplık kütüphane olduğu belli olsun. Şurayı da şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı doldurup geleyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben buraları bitirdim. Enes de buraya kitap okuma yerleri yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan çıkalım. İşte arabalar falan. Şöyle şurası işte böyle Selman buraya internet kafe yapıyor. Enes şuraya hastaneyi yapıyor. Öyle yani. İnternet kafe yapıyor Selman. Hala yapıyordu yani. Şu an yok da gelince devam edecek.
Mete şu neydi lan adı? Mete işte şunu yaptı, heykel yaptı. Ve de Mete'yi şöyle bir şey vuracağız. Heykel serisi diye bir şey çekerse o iyi olur. Hem siz de yararlanmış olursunuz Mete'den. Yani birazdan videoyu bitiririm. Ya da direkt 10 dakika sürer. Tamam, burası yeter Enes. Arabaya bir şey ekledim, gördün mü? Enes ben hastaneye yardım edeyim sana, gel. Bu hastanenin duvarlarını bitirip gelelim mi Enes? Biz videoyu durdurayım ki gelince bitmiş olur.